Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir arkadaşımın kanalını buldum arkadaşlar. E, sınıftaki bir arkadaşımın kanalını buldum. E, bu kanal arkadaşlar, onu da takip eder, ederseniz seviniriz. E, şey varmış, videoları varmış. Ona bakacağız arkadaşlar. Hemen su, e, şöyle bir tane videosuna girelim mesela. Şöyle bir tane. Allah, ne oldu? Ya tamam. Evet. Şöyle. Matematik hocasından çıkıyorum çünkü Ali'nin yaşını on bin altı yüz seksen üç buldum. Çok iyi. Çok güzel. Hemen tekrar şeyine bakalım. Hemen arkadaşlar. Ee, ne videoları varmış? Gayet iyi videolar varmış bence. Videolar. Dediklerimi yaparsanız çok sevinirim. Yaz yazılı bir videosu varmış.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu mini minnacık şöyle yapsam elime sığıyor. Böyle yapsam da sığıyor. Bu mini minnacık. Şu mini minnacık şöyle atamadım. Gördüğünüz gibi zaten attım potaya. Şimdi iki dakikada yirmi tane atamazsam bildirimleri açmayın, paylaşmayın, yorum atmayın, abone olmayın, like atmayın. Bunları yapmayın. Aynı şey yirmi tane atarsam da aynı şeyi yapın.
O zaman bir dakikada on tane atması lazım.
Yapamazsam yapmayın, yaparsam yapın. Kronometre başladı.
Ben olsam smaç basmayı tercih ederim.
Bir. İki. Ben sayarım. Sen atıyorsun. İki de, iki de takıldı kaldı.
Olmuş.
Söyleyeyim, adını soracaksınızdır.
İkidesin şu an hala. Üç.
Deniz Mert adı.
Niye yakından atıyorsun?
Daha mantıklı.
Hayır, yasak. Üç. Geç arkaya.
Dört.
Bana madem ortaya bir şey. Üç, üç.
Dört. Onu da sayacağım, bana ne?
Üç. Hayır. Geç saydım onu zaten, öyle üç oldu.
Onunla dört. Sayarız yet videoda.
Tamam. Siz de sayın. Dört.
Altıyı yapıyor şu an.
Olmayacak gibi.
Ben bir keresinde bir arkadaşım evinde böyle basket potası vardı.
beş. Tamam demezsen dur, videodakiler sayar.
Onun basket potasına smaç basacağım diye elimde kalmıştı pota.
Biz niye saymıyoruz? <laughs> Şaka şaka. altı, yedi. Son bir dakika.
Atamaz.
S yok. S, S söyleyemedim.
sekiz,
sekiz, dokuz, on.
on, on bir.
Demek ondayız ya, yavaş. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
on üç.
Oha şansa bak.
on altı. Aha on altı değilmiş.
on beş. Hadi ya.
Ee, son otuz saniye. on altı,
on yedi hadi dön.
on yedi.
on altı.
Yakında durma.
on sekiz.
On, on, on sekiz. Yakında durma.
on dokuz,
Ve atar atarsan attım.
Hadi.
yirmi.
Son iki dakika.
iki saniye.
Ben ay pardon yanlışlıkla başka bir yere koydum.
yirmi tane attım. iki.
Ama çok yakından attım. Üç tane şaka şaka.
Attım mı attım. İstersen böyle buradan atarım.
Tamam ben de çıkayım o zaman, şu ranzadan atayım.
Attım mı attım. Evet. Şimdi biz videoda sayacağız kaç tane attığımızı. Abim yanlış saymış olabilir. Bay bay.
yirmi.
Bulandı ekran.
Yazamıyorum ki ben. Neyse tamam. Geri dönelim kanalıma. Şöyle shortslarına bakalım. Arkadaşlar aman. Şöyle bir shortu var. Tamam. Bu arada söyleyeyim, edit falan da yapıyor. Tamam. Birazcık sesini kıs. Tamam geç. Palmer'i severim. Bu kadar kaydeden ki hiç sevilmeyen ve hiç büyümeyen bir hesaba denk geldin, geçebilirsin diye. Gayet güzel, bakalım. Ben kimim yazmış böyle Deniz Mert. Ben, ben okuldaki Emre yazıyor. Aa, benim arkadaşım lan bu. Galiba.
Ya güzel ama öyle Minecraft'ta öyle eşyalar bulunmuyor. Olsa ben de yaparım. <laughs> Neymar'a bak. Bunu da yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beşte yapmış. Ne yazmış? Evet, ben buna şey yapmıştım. Çünkü ben bunu bin kere gördüm. Aynı videoya. Bilmiyorum da. Oraya çalıp yazmış, yapmışsın, yazmıştım onu. <laughs> Ama cidden de öyle. Çoğu videosu. Bak mesela bu da öyle. Şu da öyle. Kendi kafasına da vuruyor sanki adam ya.
Neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden yorum atmıyorsunuz?
Bak bunu da aynısını çalmış.
Like bile atmıyorsunuz. Lanet videolarımı neden sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum?
Evet.
Bir günde on bir video atıyorum beğenin diye, abone olun diye. Bakın bu şekilde devam ederseniz kanalımı kapatırım diyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Neden YouTube
What's your name? Sasha.
Bak bunu da aynı şey büyük ihtimal çalıp yapmış.
What's your name? Sasha.
Çünkü bin kere gördüm.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
E bu kendi videosu işte.
Merhabalar, ben Nur Çelik. Evet arkadaşlar, bugün bir tane hamburgerciye gittik. İsmi... Evet arkadaşlar, bugün videomuza
Ben bu videoyu izledim.
gizli video çekiyoruz.
Eskiden izledim.
Ben
Ee, sıvı sabunla böyle mavi bir diş macunu, istersen bu marka falan karıştırınca Çok garip şeyler oluyor.
White Man kullanarak bir tane kadından gördüm.
Yapış yapış.
Şöyle bildiğimiz el sabunu beyaz var ya, onu kullanarak ablamız bir tane karışım elde ediyor.
Sıvı sabun.
Hiçbir yere battı. Ben siz yokken birkaç kez denedim. Etraf battı. Ee, yine de deneyeceğiz. Size göstereyim.
Irşat battıysa neden videoya çekmedin?
Mavi bu. Mavi kullanıyordu ablamız. Markasını göstermiyordu. Ben mavi olarak bunu denedim. Abla bir tane şöyle boşaltıyordu. Ben hepsini boşaltacağım. Ama boşaltacağım bir de.
Belki boşaltırsa o ka- e, o karışımı elde edebilir ama tam tam değil yani.
Lan o az önce. Lan o. Ya abi ya bu ne şimdi ya? Dökülüyor, sakın denemeyin. Ama evet, şimdi ben yerden alıyorum.
Abo. <laughs> Abo. <laughs> Abo.
Ya Yiğit açma.
Sabahtan beri telefona baktım. Tam P U B G oynuyordum. Ee, bağlayan.
O sırada ben P U B G oynuyordum galiba onunla. Evet.
Evet bugün bir arkadaşım bana böyle bir şey yapmış. Evet açıyoruz. Oha! Bir bu çıktı. Bu çıktı. Leon. Birisi çıktı. Binita çıkmış. Arkasında da böyle şeyler yapmış. Bir tane Mortis yapmış. Mortis çok güzel duruyor. O Church. Arkasında da Kit. Yeni sezon şeysi. Onun arkasında böyle. Son iki tane kaldı. Onları da hemen gösterelim. Kit. Yine Kit. Arkasında da Brawl Stars yazıyor.
Evet, Deniz Mert'in videolarını sevdim.
Kit'in tırmıkları var.
Güzel.
H. A. Ha ha ha. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz kartları hemencecik açıyoruz.
Evet, futbol kartları. yüzde yüz sonda Pele var.
Nereden başlayalım? Evet arkadaşlar.
Ya ben biliyorum, bu videoyu izledim de.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz kartları hemencecik açıyoruz.
Siz de izleyin. Sonda Pele var.
Nereden başlayalım?
Sonda Pele var. Ee,
Ansı Fatih.
Fetotti.
Fetotti ne ya? Totti.
Martinez.
Martinez.
Bana Brezilyalı bir oyuncu ver ya. Ben Brezilyalıyım. <laughs> Şaka şaka, Türk iş kebabıyız.
Brezilyalı değil. Ve Pele. Ay Pele diyorum. Pele Brezilyalı.
Ne geliyor? Ve yüz birlik Pele.
Ha, öyle öyle öyle. Sihirbazlısın lan bu. Bak sihirbazlı.
Evet, bir, so- bir sonraki videoda ne yapmamı istiyorsunuz?
Elim. Evet böyle değil mi? Oh.
Yorumlara.
Oh. Evet bu bir sihirbazlık.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz kartları hemencecik aç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle Pokemon kartları aldım.
Evet, Pokemon kartları.
Evet, şimdi açacağım. Şöyle göstereyim. Boldore.
Ha bozdur ya.
Buldu.
Hiç Pokemon kartları bilmiyorum ama.
Zacin. Jobat.
Ha. Aa kedileri var.
Gece kızı. <laughs>
İlk defa duyuyorum.
Evet. Telefon. Bundan Charizard çıkarsa çok mutlu olurum.
E şöyle arkadaşlar en sona en iyi kartları ve istediği kartları koyuyor.
Oh, Charizard. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle Pokemon kartları aldım.
Annesi telefonları getirin demiş, videoyu kesmiş orada.
Evet. Şimdi açacağım.
<laughs> Aa başka videosu kalmamış. Geçmiyor.
Şöyle göstereyim. Boldore.
Evet. Hemen başka videoları da var.
Zacin.
Onları da izleyelim mesela. Mesela şu var.
Neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden yorum atmıyorsunuz? Like bile atmıyorsunuz? Lanet videolarımı neden sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum beğenin diye, abone olun diye. Bakın bu şekilde devam ederseniz kanalımı kapatırım diyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden yorum atmıyorsunuz?
Gayet sevdim.
Like
Güzel bir video bu da. Şöyle, şöyle bir videosu varmış yirmi iki saniyelik falan.
İskelet ağaca çıkmış.
Sen geceleri bize buradan mı vuracaksın lan?
Tövbe estağfurullah.
Vur, ben bunu vuracağım.
Arkadaşlar az önce on saniye ya da bir dakika önce bir video çektik ve buna rastladık. Tekrar evi gösterelim ve evle beraber konuyu, ay videoyu kapattık.
Hangi videosu acaba? Videosu da yok ki.
Bakalım öyle ev ev olan videolarına bakalım. E ev olan videosu yok ki. En azından ben görmüyorum. Ya da var mı? Bilmiyorum. Aa, videoları evet ev.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Minecraft'ta yaptığımız evi göstereceğim.
Ama şeyde sonuçta değil mi?
İlk dışı mük.
Ama yaratıcı sonuçta.
Dışı mük. İlk içini gösterelim.
Yani
Şöyle bu e, şey ilk yok bu son kat. Burası fırın.
neden video ya?
Fırın katı.
Ocak.
Ocak neyse artık. Bir yukarıda bir katımız da lan.
Transpeed.
Ben buraya daha...
Bir yukarıda balkon var. Yiğit beni göstersene, beni gösterirsin. Evet, orada uçarak duruyorum ben.
Yiğit beni göstersene.
Yiğit'i göstereyim ben şöyle.
Abisinin abisi var.
Neyse bir şey olmaz, ben yaratıcı.
Ona da hiç Yiğit abi demem ki, Yiğit diyor derim.
Evet, şimdi tek şimdi evimizin hali.
Orayı kim kırdı?
Dışarıdan böyle gözüküyor. <laughs> Dışarıdan böyle gözüküyor. Ve birinci kat, sonuncu kat ve balkonu gösterdik.
Evet arkadaşlar. Video uzunluğu on altı dakika da.
İlk birinci katı göster arkadaşlar.
Bunları kim kırdı ya?
Evet arkadaşlar. Bu artık bir video izleme videosu değil. Şey. Bu arada ana ekranım böyle benim. Birazcık şey yani Lamborghini. Şöyle arkadaşlar. Ee, şöyle benim bir tane EagleCraft diye bir program var. Ee, ona ben giriş yapıyorum. Gerçek Minecraft'mış gibi oynuyorum mesela arkadaşlar. Şu şeydeki mesela ben de ona benzer küçük bir e, video çekebilirim yani. Don't show again web assembly. Tamam, güzel. Tamam. Yok. Yok. Yok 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 yok. Hı, tamam. Burası birazcık bozuk arkadaşlar. Tek sen orada. İnşallah güncellemişlerdir ve bir yirmi bire. Yine bir sekiz nokta sekiz nokta bir şey demiştim. Ee, rastgele bir şey çıktı. Don't show again diyelim. Ee, Arch Beta.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle yeni bir dünya oluşturalım. Arkadaşlar orada creative'de yapıyorlar. Söyledim onu. Cheats'ler on. Her türlü arkadaşlar. Şeyler açık yapalım. Random seed girelim. Herobrine seedleri. Herobrine biri birine si. Aa, nasıl çağrılır diyelim. Nasıl çağrılır diyelim. Daha mantıklı. Herobrine çağırma taktiği.
Arkadaşlar TikTok'ta gördüğüm Herobrine çağırma taktiğini yapacağım. Bakalım gerçek mi? Hadi. N- Nerede? Herobrine geldin mi? Oo, hiçbir yerde yok. Of ya. Hı? Herkes like atarsa gelirim mi? Bunu kim yazdı buraya? Arkadaşlar like atın, Herobrine gelecek. Hadi. Herobrine.
Tamam. Deneyelim. Arkadaşlar. Bu arada benim kollarımı da indireyim. Evet. Deneme taktiği yapıyoruz. Orada kaç tane blok?
Arkadaşlar TikTok'ta gördüğüm Herobrine çağırma taktiğini yapacağım. Bakalım gerçek
üçe üç. Tamam. üçe üç. üçe üç yeter bize o zaman. Arkadaşlar. Şöyle güzel boş bir alan yapalım. Bu arada mouse'suz oynuyorum. Tek sıkıntım o benim. Allah. Mouse'suz da güzel olmuyor. Şöyle üçe üç bir alan bulsam. Yani altıya on bir. Yani bayağı büyük bir alan bulmam lazım. Allah, denize düşüyordum. Şöyle bir alan olur. bir, iki, üç, çiçek. Arkadaşlar deniyoruz. üçe üç. Kaça kaç lan? Dur dur. Oyunu.
mi?
Tamam. Altın. Altın nasıl yazılıyor? Altın nasıl yazıldığını bilmiyorum. O yüzden şöyle bakacağım. Evet, altın blok. Gold of, block of gold. Şöyle. Net. Netherrack. Love. Ve çakmak taşı ve flint. Çakmak taşı ve flint. Şuralarda bir yerde olur herhalde.
Kırık diskler falan var burada ya. Craftlasam aslında daha iyi olur. Craft Crafting table, demir, gold or iron, iron, iron ve çakmak taşına ihtiyacım var. Ee, çakmak taşı nasıl elde edilir? Ya aslında T N T buralardaysa e, çakmağın da burada olmaları lazım. Ben mi körüm acaba? Hı, tamam. Video çekiminin kaç dakika süresi varmış? yirmi üç dakika. Hemen yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Ama buraya değil. Tamam. Tamam. Şöyle. Buraya. Şuraya. Tak tak. Okey. Şuraya netherrack. üç lav. La Allah. Ne yapayım? Netherrack koysam sorun olmaz herhalde. üç üç. Okey. Koydum. Şimdi tak tak. Ya ben neden aldım ki survival'da oynuyor gibi. Hop. Okey. Şurayı yakmam lazım. Yakabilecek bir madde. Yakabilecek bir yer. Yakabilecek bir şey yok ki. Ha, gördüm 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 onu gördüm. Gördüm onu. Ne yapalım? Oh, tamam. Güzel. Arkadaşlar al, tamam.
Evet arkadaşlar. Evet. Ha. Evet, işe yaramıyor. Şöyle ağaçları yakalım. Evet arkadaşlar, işe yaramadığına göre artık videoda kapatabiliriz. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bu video e, yani ben kapat video kapatacak bir şey bulamadım. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar.